A R N T V'den hepinize merhabalar. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi DEM Parti geçtiğimiz gün aldığı kararla başta İstanbul ve Ankara olmak üzere Batı illerinden aday çıkarma kararı almıştı. Bu karar sonrası kamuoyunda tartışmalar sürerken Selahattin Demirtaş'tan da karara ilişkin ve seçimlere ilişkin ilk mesajlar geldi. Demirtaş'ın mesajlarını Edirne cezaevinde Demirtaş'ı ziyaret eden DEM Parti'nin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık Medyascope'tan Ferit Aslan'a anlattı. Şimdi Demirtaş'ın mesajlarını ve Sırrı Sakık'ın Demirtaş'la yaptığı sohbetin detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, kendisini ziyaret eden DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık ile yaklaşan yerel seçimleri değerlendirdi. Medyascope'tan Ferit Aslan'ın haberine göre Selahattin Demirtaş yerel seçimler için DEM Parti'nin derli toplu bir şekilde hazırlanması gerektiğini belirtti. Son genel seçimde yaşanan kayıpların telafi edilmesi gerektiğini belirten Selahattin Demirtaş, DEM Parti kimsenin payandası değildir ifadeleri kullanıldığı aktarıldı. Edirne cezaevinde ziyareti sonrası açıklamalarda bulunan e, DEM Parti'nin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık, Selahattin Demirtaş ile yaptıkları görüşmeyi ve DEM Parti'nin büyük şehirlerde kendi adaylarıyla seçime girmesini değerlendirdi. Demirtaş'ın babası için başsağlığı dileklerini ileten Sırrı Sakık, Selahattin Demirtaş'la yaptıkları sohbeti de aktardı. DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık, DEM Parti'nin büyük şehirlerde kendi adaylarını çıkarması gerektiğini belirterek benim kişisel görüşüm iki seçimdir C H P'nin adaylarına oy verdik ama bize yapılan antidemokratik saldırılara karşı cılız bir iki tepki dışında güçlü bir destek görmedik ifadelerini kullandı. Tabanın bu konuda ciddi tepkisinin olduğunu belirten Sırrı Sakık, biz e, onlarla hiçbir protokol imzalamadık. C H P'yi kastediyor değerli dostlar ve beklenti içinde de olmadık. Sadece demokrasi talebimiz oldu dedi Sırrı Sakık. Sakık devamında da kendi adaylarıyla seçime gireceklerini söylediklerinde bazı kesimlerin bu karara İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun seçimleri kaybedeceği gerekçesiyle tepki gösterdiklerini hatırlatarak şunları dile getirdi. Şimdi kendi adaylarımız ile seçime gireceğiz diyoruz. Onlar İmamoğlu kaybeder diyorlar.
Bizim sorunumuz değil. Bizim için önemli olan birbirine benzer iki bloğun kayıp ve kazancı değil. Bizim için önemli olan üçüncü yol siyaseti olarak demokratik siyasetin gelişmesidir ifadelerini kullandı. Sırrı Sakık geçmişte C H P'ye verdikleri destekle ilgili hayal kırıklığı yaşadıklarını ve özellikle İstanbul ve Ankara'da C H P'nin milliyetçi ve Kürt düşmanı kesimleri belediyeler çerçevesinde topla, e, topladığını gördüklerini belirtti. Sırrı Sakık C H P'nin seçimi kazanmasına rağmen Kürtlere belediyelerle belediyelerde hak tanımadığını ve belediyelerin İyi Parti ve M H P'nin arka bahçe, bahçesi haline geldiğini savundu. Evet değerli dostlar, DEM Parti'nin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık e, bugün Edirne cezaevinde Selahattin Demirtaş'tan sonra e, Medyascope'tan Ferit Aslan'a e, yaptığı açıklamalar bu şekildeydi. Selahattin Demirtaş diyor ki biz iki seçim e, C H P'ye oy verdik. Kaç bize gelen antidemokratik uygulamalara karşı gelen birkaç cılız sesten başka hiçbir e, destek görmedik ifadelerini kullandığını aktarıyor Selahattin Demirtaş'ın. Ve adaylık konusunda Selahattin Demirtaş doğru bulduğunu, DEM Parti'nin kendi adaylarıyla seçime girmesi gerektiğini ifade ettiğini söylüyor değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.